Fiili olarak son imparatoru Abdülhamit Han'dır. Mehmet Reşat, Allah rahmet etsin ona da, bir noter vazifesi yapmıştır. Yani darbeyi yapan, 31 Mart darbesini gerçekleştiren, başta İttihat ve Terakkicilerin Enver, Talat ve Cemal Paşaların adeta bir noteri gibidir.
Evet.
Önüne gelen kanunları imzalamıştır. Son padişahımız 6. Mehmet Han, Vahidettin Han da onun tabiriyle söylüyorum yine, o bir tahta oturmamıştır. O bir yangın yerinden kalan közün üzerine oturmuştur. Ben diyor kuş tüyü tahta oturmadım diyor. Ben diyor milletin, yanmış olan milletin közünün üzerine oturdum diyor. Yani gıj diye yanmıştır oturduğu yerde. Ve o közün üzerinde sürgüne gidene kadar kalmıştır. O padişahlık yapamamıştır ki. Yaptığı tek şey, Allah ona rahmet etsin, gizli olarak Kuvayi Milli Hareketi'ni desteklemiştir. Başta Mustafa Kemal Paşa olarak 15 Mayıs 1919'da bizzat onun talimatı ve desteğiyle Bandırma gemisine bindirmiş Damat Ferit Paşa eliyle ve Samsun'a göndermiştir. Bir ay önce Nisan ayında Kazım Karabekir'i Erzurum'a göndermiştir. Ondan önce Ali Fuat Cebesoy'u 20. Kolordu'nun başına gitmek üzere Eskişehir'e göndermiştir. Mersinli Cemal Paşa'yı yine Anadolu'ya göndermiştir. Bunların hepsini İngilizlere rağmen İngilizleri idare edecek şekilde sanki silahlarını teslim etmeyen, o Mondros Mütarekesi'nin meşhur maddesinde silahlarını teslim edecekler maddesini ihlal eden sanki Türk milis güçlerini susturmak için böyle bir tezgah hazırlamış ve Kuvayi Milliye'yi desteklemiştir. Şimdi böyle bir padişah, Abdülhamit Han son padişahı, Haçlı Siyonist İttifakı'nın indirdiğini bile bile Sayın Meral Akşener'in veya başka muhalefet üyelerinin acımasızca, gaddarca, vicdansızca eleştirmeleri kabul edilebilir değil.
Değil.
Buna hiçbir vicdan sahibi sessiz kalamazdı. Sayın Bahçeli de kalmadı. Kendisine buradan şükranlarımı sunuyorum. Umduğumuzun çok daha üstünde, fevkinde bir tepki vermiştir. Allah razı olsun Sayın Bahçeli'den. Ve